Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AutoCAD'de bir önceki AutoCAD videosundan kalan 3 adet resmi çizeceğiz. Programımı şu an açtım. Yeni. Resimlerimiz bunlar. Öncelikle bundan başlayalım. Her zamanki kuralımız neydi? Üzerinde en fazla işlem uygulanacak kısımdan başla. Şu kısmın işlemi hepsinden daha fazla olduğu için şuradan başlıyorum. Şu daireyi çizeceğim. R22,5'luk yarıçap daireyi seçip 22,5 çiziyorum. Sonrasında şu daireyi çizeceğim. Bunun ölçüsü de R34,5 çizdim. Sonrasında şuradaki yuvayı çizeceğim. Bu merkezi şu yuvanın şu kısmının arasındaki boşluk mesafe 43 milimetreymiş. Buradan eksen çizgisini seçip line komutu ile şu tarafa doğru 43'lük bir çizgi çekmeden önce ortho modu açıyorum ki tam yatay ve dikey olarak çizgilerimiz hareket etsin. Herhangi bir açı yapmasın. Buraya hemen R2'lik bir küçük daire çiziyorum. Tabii ki bunu genel yapacağım. Sonrasında bu çizgi türünde yine genel yapacağım. Şu iki merkez arasında 9 milimetrelik bir mesafemiz mevcut. Şuradan şöyle 9 milimetre çekiyorum. Aynı şekilde buradan da öyle. Şu kısmı birleştiriyorum. Yine yarıçap seçili halde şu şekilde yuvamın iç kısmını oluşturuyorum. Şimdi şu dış kısmı oluşturacağım. Şu merkezden R7,5'luk bir daire çizeceğim. Sonrasında bu daireyi şu kısımdan şu şekilde uzatacağım. Şu kısımda R7'lik bir tantan radyus bulunmakta. Hemen yapalım. Tanjant, tanjant, radyus 7 diyorum. Sonrasında trim komutunu seçip şu kısmı, şu kısmı, bu kısmı, bu kısmı, bu kısmı, bu kısmı bu diyorum. Aynı şekilde tabii ki şuraları da budayacağım. Ve hatta şuraları da budayacağım. Sonrasında mirror komutunu alıp şu parçayı seçip Enter'a basıyorum. Şu eksene göre aynalıyorum. Erase source object, yani ana objeyi sil mi diye soruyor burada. Buna hayır diyorum. İki parça da burada kalmış oluyor. Tekrar trim komutunu seçip şu kısımları tıraşlıyorum. Bu kısım tamamlanmış oldu. Şimdi şu kısmı çizeceğim. Şu merkez ile yatay olarak şu merkezin arasındaki mesafe 52 milimetre. Şuradan şu şekilde 52 çizdim. Yukarıya doğruki mesafe de 18 milimetreymiş. Buradan da yukarıya 18 çizdim. Şu dairenin yarıçapı da 11 milimetreymiş. 11'lik bir daire çizdim ve bu çizgileri sildim. Sonrasında şu dıştaki daireyi çizeceğim. O da yarıçapı 22'lik bir daire. Şu ara kısımda bir tantan radyus var. R22'lik. Seçtim, seçtim, 22 yazdım. Enter'a bastım. Trim komutunu aldım. Şurayı, şurayı, şurayı sildim. Aynı şekilde şuraları da silebiliriz. Evet, burada bir çizgi kesişmesi yok. Şimdi gelelim şu kısma. Şimdi burayı da yapacağım ama önce şurayı çizeceğim. Şu merkezden yukarıya doğru 63 mm dikey olarak bir uzaklık var. Yatay olarak ise 18 milimetrelik bir uzaklık var. Yukarı doğru 63 çıktım. Sağa doğru da 18'lik bir mesafe gittim. Buraya şu daire ile özdeş çapa sahip, yani R11'lik bir daire çiziyorum.
Yine sonrasında dış tarafına da bir daire çizeceğim. R24'lük. Onu da çizdim. Yine şu kısımlar R22'lik tantan radius olacak. Şu şekilde 22 diyorum. Trim komutunu aldım. Burayı trimledim. Şu kısım da R22'lik olacak. Tantan radius. Yine buraları seçtim. 22 dedim. Trim komutunu aldım. Burayı, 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 burayı trimlemiş oldum. Çizim işlemi bu kadardı. Şimdi hemen eksen çizgilerimizi verelim. Artık eksen çizgilerini veriyoruz. Gerçi bu biraz daha uzun olmalı. Şuradan şu şekilde. Aynı şekil ölçüler çok küçük olduğu için çizgiler kesik görünmüyor. Fakat klasik eksen çizgisi gibi çizgiler kesik kesik normal şartlarda.
Resmimizin çizimi bu kadardı. Sıradaki resmimize geçelim. 4 numaralı resim burası. Dışarıdan bakınca çok karmaşık gibi görünebilir ama çok basit bir resim olduğunu şimdiden söylemek istiyorum. Öncelikle yine merkezden başlayacağız. Merkezdeki şu dairenin çapı fi 32 yani R16. <clears throat> Çizgimizi de genel yapalım. Ölçüsüne bir bakmak istiyorum. Fi 32. Ha, diğer resmi de ölçülendirelim tabii ki de. Onu unuttuk. Fi 45, fi 15, şu kısım fi 4. <clears throat> Önce yarıçaplı olan kısımları bitirelim. Ölçülerini tek tek veriyoruz. Her ölçü sadece bir defa verilir resimlerde. Aynı şeye iki defa ölçü verilmez. Şimdi lineer yapalım. Şu kısım ile şu kısmın ölçüsü lazım. Başka uzaklık ölçüleri de lazım fakat gerek yok onları yazmaya. Bunların hepsini ölçülendirme olarak tanımlıyorum. Ölçülendirmesi de bu kadar. Şimdi gelelim bu resme tekrar. İçerideki daireyi çizmiştik. Şimdi şu daireyi çizeceğiz. Fi 85'lik bir daireymiş. Hemen ölçüsüne bakalım. Fi 85. Burası da fi 32. Şimdi şu şekilde bir eksen çizgisini oluşturacağız. Öncelikle 94 mm uzunlukta olsun. Şimdi şu kısmı çizeceğim. 4 bu tarafa, 4 de bu tarafa gideceğim. Sonrasında ise şuradan şu şekilde yukarı çıkacağım. Trim komutunu alıp buraları götüreceğim. Aynı şekilde yine trim komutuyla şu kısımları da götüreceğim. Şimdi şu kısmı şöyle aşağı indirelim ki çizgiyi silelim. Şuraya bir 62'lik daire çiziyorum. Bu dairenin eksen çizgisiyle kesiştiği kısma bunun ölçüsü fi 14'lük bir daire çizeceğim. Şöyle şu şekil. Şunu hemen genel yapalım. Sonrasında ise buradan bu çizgiyi bu şekilde çizmiş olduğumuz daireyle birleştiriyorum. Trim komutuyla şuraları hemen trimliyorum. Şu iki çizgiyi de sileceğim tabii ki. Şimdi Array komutuna gelip polar array diyorum. Öncelikle kopyalanacak nesneleri seçip tamam diyorum. Hangi merkez etrafında dönecekse oraya bastığım anda bizim için bütün seçili nesneleri istediğimiz sayıda kopyalıyor. Bu ölçülendirmeyi şimdilik kaldıralım. Birazdan ekleyeceğiz zaten. Tabii ki de işimiz henüz bitmedi. Trim komutuyla şunları da kaldıracağız. Evet, şu an işlemimizi tamamlamış olduk. Şimdi gelelim şu kısma.
Buradan aşağıya şöyle bir çizgi çekeceğim. Şu tarafa doğru 47'lik bir çizgi uzatacağım. Aynı şekil buradan da bu tarafa bir çizgi çekeceğim. Aşağıya doğru da bir 52'lik çizgi oluşturacağım. 94'lük yani şu kısma şöyle çıktığım anda, burayı da bu şekilde birleştirdiğim anda şu dairenin merkezini bulmuş oluyorum. Fi 12'lik bir daire çiziyorum. Bu çizgileri artık silebilirim. Videonun sonunda özet kısmında bu kısmı tekrar edeceğim. Anlamadınız büyük ihtimalle. Sonrasında dışarıya 28'lik bir daire çiziyorum. Buradan şuradan yukarıya doğru 104 ilerliyorum. Şu kısma bir çizgi çekiyorum. Mirror komutuyla bunları kopyalayacağım ve şu eksene göre aynalayacağım. Tantan radyusu seçip şuradaki yayı oluşturacağım. <clears throat> Tantan radyus deyip şöyle şöyle 12 yazıyorum. Ve trim komutunu seçiyorum. Önce şurayı götürelim, sonra burayı götürelim. Aynı şekilde yine tantan radius seç. Tabii ki de boşluğa basmayacaktık. Tantan radius 12 dedim. Trim komutunu seçtim. Ve bu kısımları da trimlemiş oldum. Şimdi buradan yine mirror komutunu seçeceğim. Bu parçaların hepsini kopyalayacağım.
Enter'a basacağım. Şöyle şu eksende benim için kopyala diyeceğim. Ve resim bitmiş olacak. Tabii ki eksen çizgilerini de şu an atayacağız. Bir şeyi kontrol etmek istiyorum sadece. Şuraları da silebiliriz. Ya da silmeyelim. Her neyse, line komutundan eksen çizgilerini seçiyorum. Aşağıya doğru 28'lik bir çizgi mesafesi. Şu kısımdan da aynı şekilde ölçülerimi alıyorum. Ölçü çizgilerini de kopyalayabiliriz. Mirror komutuyla. Bunların ikisini de kopyalayalım. Şu eksende yes diyorum. Evet, doğru. Bir dakika, doğru mu? Şu üstteki çizgi yanlış. Şunu silelim. Aşağıya doğru uzatalım şu şekilde. Hocam neden yanlış oluyorsun sen acaba? Şu an doğru. Bir daha kontrol edelim. Doğru. Mirror komutuyla yine aynı şekil kopyalayabiliriz. Yine mirror komutuyla birlikte tamam diyorum. Aynı şekil kopyalıyorum. Şu küçük dairelerin de eksen çizgileri var. Fakat onlarla tek tek uğraşmayalım. Aslında uğraşabiliriz. Array komutunu kullanmış oluruz bir daha. Şöyle şu şekil.
Polar Array deyip şunu ve şunu kopyalarsak, şu merkezi seçersek bizim için eksen çizgilerini de oluşturmuş olur. Ölçülendirmelerini verelim. Tabii ki ölçülendirme çizgisi bu dairemizin çapı bu. Buradaki yarım dairemizin çapı bu. Bu kısmın, bu daire, büyük dairemizin çapı bu. Şu küçük dairelerimizin çapı bu. Ortadaki dairemizin çapı bu. Şu kılavuz dairemizin çapı bu. Şimdi lineer diyelim. Şu kısım ile şu kısmın arası da 104 milimetre. Bu resimde bu kadardı. Dediğim gibi dışarıdan bakınca zor ama basit bir resim. Şimdi bunu çizeceğiz. Öncelikle şu kısmı çizerek başlayacağım. İçerideki küçük dairenin yarıçapı 13. Ölçülendirme çizgisi değil, genel olacak. Sonrasında dıştaki daireyi çiziyorum. O da fi 60 yani R30. İç kısmındaki kılavuz daireyi oluşturacağım. Onun da çapı 45. Hemen onu eksen çizgisi olarak atıyorum. Sonrasında yine hemen eksen çizgilerimi oluşturacağım. Şu kısmı yine küçük bir daire çizeceğiz. Ölçüsü de fi 10 olacak. Array komutundan Polar Array seçili bir biçimde dairemi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bizim için kopyalamış oluyor. Az önce açılan panelde de Array komutunun kaç tane daire kopyalayacağını ve hangi açılar arasında aralardaki boşluklar dahil olmak üzere bütün ayarlarını yapabilirsiniz.
Burayı hallettiğimize göre şimdi şu yukarıdaki daireye bakalım. Şu merkezden yukarıya doğru 30 gideceğim. Bir dakika, bir yanlışlık var. Yatay olarak 30 gideceğim. Yukarıya doğru da 90 gideceğim. Solid'e aşırı alışınca AutoCAD'i kullanması biraz zor oluyor ama olsun. Bu dairemin merkezi şurada. İç dairenin çapı bununla eşit olacak. Yani R13 fi 26 olacak. Buradan sola doğru 40 gideceğim. Aynı şekilde burada da fi 26 olacak. Dıştaki dairelerin çapı ise fi 44 olacak. Burası da aynı şekilde 44. Bir dış bükey daire çizeceğiz. Bunu yine tantan radyüsten yapacağız. Burayı seçeceğim. Burayı seçeceğim. Ölçüsü de 105'miş. Tabii ki tersine olacak. Bunun için şurayı seçeceğim. Burayı seçeceğim. 105 diyeceğim. Trim komutuyla da hemen fazlalık parçayı kaldıracağım. Şunları şimdilik silebiliriz. Şimdi bir de yukarıda iç bükey daire var. O da R23'lük bir daireymiş diyorum. Trim komutunu alıp onu da trimliyorum. Buradan teğet oluşturacağız. Gördüğünüz gibi teğet oluşturmak basit zaten. Program sizin için seçiyor çünkü. Resmimiz bu kadardı. Hemen yine eksen çizgilerini ve ölçülendirmelerini oluşturalım.
50 milimetre, 50 milimetre, 50 milimetre, 50 milimetre. Bir eksiğimiz yok. Ölçülendirmelerini verelim. Çapı seçtim. Küçük dairemizin tabii ki de ölçülendirmeleri yapmadan çizgi değiştiriyoruz. Şu büyük dairenin çapı 60. Küçük dairelerinki 10. İçteki dairemizinki fi 26. Ölçüyü buradan verdiğim için şuradaki dairelerin ölçülerini artık vermeme gerek yok. Şuradan sadece bir tanesinin ölçüsünü verirsem buranınkini de vermeye gerek yok. Şu dairenin de yarıçapını veriyorum. Aynı şekil buradaki iç bükey yayında yarıçapını veriyorum. Şu kısımdaki kılavuz dairemizin de yarıçap ölçüsünü veriyoruz. Bu videoda bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi 3 resmi de çizmiş olduk. Zor resimler değillerdi. Belki sadece şu birazcık uzaktan bakınca zor gibi görünebilir ama kolay. Bu zaten kolay. Sadece şuradaki şu daireleri oluşturma bilgilerini bilmek gerekiyordu. Bir de Polar Array komutunu kullanmayı bilmek gerekiyor idi. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın.